Paylaşmış olduğun bilgiler için. İzmir Torbalı'da 35-40 dereceyi bulan sıcakta tonlarca domates güneşte kurutulup 100 ülkeye ihraç ediliyor. A Haber ekibinden Tayfun Er, kırmızıya bürünen Torbalı Ovası'nda konuğuyla bizi bekliyor.
İzmir Torbalı'nın coğrafi işaretli ürünü kuru domates sezonu başladı. Havaların sıcak seyretmesinden dolayı sezon yaklaşık 15 gün geriye çekildi. Şimdi işte domatesle ilgili hem ihracatı hem de üretimi uzman konuğumuzla konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz efendim. Sezon başladı. Havaların sıcak olmasından dolayı geriye çekilerek. Buyurun.
Tabii havaların sıcak olması sezonu öne aldı. 15 gün daha öne kaydı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bizim ovamızda yetişen, burada karşı tarafta görmüş olduğunuz ovada yetişen domatesler, bunlar Nisan ayında fideler toprağa veriliyor. Şu anda hasadı başladı. Orada toplanan domates buradaki sergilerde seriliyor ve yine buradaki Torbalı'daki işletmelerde işlenip dünyanın yaklaşık 100 ülkesine gönderiliyor. %100 ihraç diyebiliriz. Bu konuda da ülke ekonomisine önemli bir katkıda bulunduğumuzu söyleyebilirim. 2023 yılında 50 milyon dolarlık bir ihracat rakamı yakalamıştık. Şu anda yılın ilk 6 ayında 63 milyon dolardayız. İlk 6 ayda geçen yılki yılın toplamında elde etmiş olduğumuz başarıyı geçtik. Bu yılki ihracat hedefimiz 100 milyon dolar. Tabii burada şöyle bir olay var. Asıl ona vurgu yapmamız gerekiyor. Şu anda bakın domatesin bol olduğu bir sezondayız. Şimdi ürünümüzün bol olduğu sezonda bir aylık zaman dilimi içerisinde, 40 günlük zaman dilimi içerisinde binlerce ton Türkiye'nin her tarafında domates üretiliyor. Fakat bunun hepsini tüketme imkanımız yok. Bir kısmı salçalık oluyor. Önemli bir kısmı salçalık oluyor. Fakat raf ömrü anlamında kuru domates gerçekten de tarıma dayalı sanayinin, yani ürünümüzü diğer sezonlarda tüketip veyahut da ihraç etme noktasında en önemli noktadayız. Burada tabii Tayfun Bey şu da var. Torbalı bu işin menba, menşei, üssü. Fakat şu anda sevinçle söyleyebilirim. Biz yaklaşık 10 yıldır bu konuda oda olarak çalışma yapıyoruz. Şimdi bakıyorum Türkiye'nin her tarafına yayıldı. Ve bu çalışmaların hepsi de bizim oda olarak diğer il ve ilçelere bir nevi danışmanlık yaptık. Hepsi tek tek geldiler. Buradaki bu modeli gördüler. Fabrikalarımızı yerinde incelediler. Serilme meselesini nasıl serdiğimizi, nasıl kuruttuğumuzu gördüler. Ve günün sonunda şu anda ülkenin hemen hemen her tarafında, Elazığ'da var, Urfa'da var, Mardin'de var, Manisa'da var, Bergama'da var. Şu görmüş olduğunuz kırmızılık Türkiye'nin her tarafına yayılmış durumda.
Tabii 100'e yakın ülkeye ihraç ediliyor. Başta Amerika olmak üzere hem işte hamburgerde, makarnalarda, pizzalarda özellikle buradan giden domatesler Avrupalı'nın damak tadına sunuluyor. Neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Tabii doğal bir ortamda kuruyor. Bakın biraz önce görmüşsünüzdür, arkadaşlar da çekiyor. Tuz. Tuzda kullanılıyor. Tamamen doğal. Bir de tabii fabrikalarımızda da çok hijyenik bir ortamda üretiliyor, işleniyor. Şimdi ilk dönemde kuru domatesi yurt dışına gönderdiğimiz zaman İtalyanlar revaçtaydı. İtalyanlar genelde makarnada, makarna sosu veyahut da pizzalarında kullanıyorlardı. Fakat son dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nden yoğun bir ilgi var. Biz de bunun işte bir background'unu yaptığımızda neden Amerika Birleşik Devletleri bu kadar ilgi göstermeye başladı? Tabii İtalyanlar pizzacı, Amerikalılar da hamburgerci. Onlar da hamburgerde kullanmaya başladılar. Şu anda şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Amerikalıların hamburgeri, İtalyanların pizzasındaki domates bizim domatesimiz. Türkiye'den giden domates, Torbalı'dan giden domates.
Şimdi geçtiğimiz yıllarda yaptığımız röportajlarda iç piyasada aslında çok rağbet görmediği yönündeydi. Ancak son yıllarda özellikle ülkemiz içerisinde de vatandaşların kurutulmuş domatese işte başta kahvaltıda olmak üzere ilgisi arttı, öyle değil mi efendim?
Şimdi şöyle tabii biraz geriye gidelim, çocukluğumuza gidelim. Şimdi nenelerimiz biberi kuruturdu, patlıcanı kuruturdu, başka sebzeleri de kuruturlardı. Fakat biz hiç domates kurutmazdık. Şimdi tabii bu model yavaş yavaş yurt dışında tüketilen kuru domates, bakıyorum bizim iç piyasada da yavaş yavaş ilgi görmeye başladı. Kahvaltılarda kullanılmaya başladı. Tabii onlar soslanıyor biliyorsunuz kahvaltı için. Farklı farklı oluyor. İç piyasada da yavaş yavaş ilgi görmeye başladığını söyleyebilirim.
Efendim verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Evet, Torbalı'nın coğrafi işaretli ürünü kuru domates bu yıl işte ihracat anlamında yaklaşık 100 milyon dolar ihracat yapılması bekleniyor ve dünyada da 100'ün üzerinde ülkeye ihracatı gerçekleşecek diyelim. Söz tekrar İstanbul'a bırakalım.
Erzurum'da sağanak sonrası su baskınları yaşandı.